Merhaba sayın konuklar. Bugün sizlerle Mariana Çukuru'na bir dalış yapacağız. Lütfen kemerlerinizi bağlayın ve derin bir nefes alın. Bu arada yeni bir içerik kanalı olma yolunda ilerlemekteyim. Desteğinizi abone olarak, yorum yaparak ve beğeni yaparak gösterebilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Derin denizler dünyamızın büyük bir bölümünü kaplayan, keşfedilmemiş ve sınırları hala bilinmeyen gizemli sulardır. Okyanusun bu muazzam derinliklerinde ışık yok, yüksek basınç ve sıcaklık ise donma noktasına yakın durumda. Buna rağmen derin denizler büyüleyici canlılara ve tarihi olaylara ev sahipliği yapıyor. Hazırsanız birlikte okyanusun derinliklerine doğru keşfe çıkıyoruz. Derin deniz son derece zorlu bir ortam. 200 metrenin altında ışık seviyesi fotosentez için oldukça düşük. 1000 metreden sonra ise güneş ışığına ulaşılamıyor. Su oldukça soğuk. Güneş ışığıyla temas olmadığı için oksijen seviyesi de düşük durumda. 2500 kilometre derinlikteki basınç yüzeydeki basınca göre 400 kat daha fazla. Tahminen dünya üzerindeki 8 milyon 700 bin türün %25'i okyanusun bu derinliklerinde yaşasa da bu canlıların %91'i henüz keşfedilememiş ve tanımlanamamış durumda. Mariana Çukuru, Pasifik Okyanusu'nda yer alan dünyanın en derin noktasıdır. Yaklaşık 11.000 metre derinliğiyle Mariana Adaları yakınında bulunmaktadır. Bu çukur adını Mariana Adaları'ndan almaktadır. Mariana Çukuru'nun derinliği ve zorlu şartları bilim insanlarının büyük ilgisini çekiyor. Dolayısıyla bu bölge derin deniz biyolojisi, jeoloji ve oşinografi alanında birçok keşif ve araştırmanın yapıldığı bir nokta diyebiliriz. Mariana Çukuru'nun gerçekten etkileyici olan kısmı uzunluğuyla ilgili değil, tamamen derinliğiyle ilgilidir. Bu kadar derine inmekle ilgili zorluklar nedeniyle henüz iyi keşfedilememiş olmasına rağmen çukurun en az 11.000 metre derinliğine sahip olduğu tahmin ediliyor. Mariana Çukuru ile ilgili ilginç bilgilerden biri de Mariana'nın en yüksek dağın yüksekliğinden daha derin olması. Eğer Everest Dağı Mariana Çukuru'na yerleştirilirse dağın zirvesi hala 1 kilometre su altında kalır. Dünyadaki en eski deniz tabanlarından olduğu kabul edilen Mariana Çukuru'nun 180 milyon yıl yaşında olduğu tahmin edilmektedir. Mariana Çukuru, 1875 yılında küresel bir dolaşımın gerçekleştirildiği sırada ilk kez tespit ediliyor. HMS Challenger gemisindeki ses ölçme ekiplerinin kullanımıyla bulunan çukur, yakındaki Mariana Adaları'na ithafen adlandırılıyor. 1872-1876 yılları arasındaki Challenger keşif gemisi, okeanografi alanında devrim niteliğindeydi. Bu süre zarfında gemi yaklaşık 70.000 kilometre yol kat etti. Seyahat ettiği bölgeleri keşfetti ve haritaladı. Gezi sırasında yaklaşık 4700 tür keşfedildi.
Ünlü yönetmen James Cameron 2012 yılında Mariana Çukuru'nun dibine insanlı bir keşif düzenledi. Oradayken Challenger derinliğine çekilen ilk fotoğrafları çekti. Hedefine ulaşmak için Cameron 7,32 metrelik bir sualtı aracı tasarlamasını sağladı ve derin muazzam basınca dayanabilmesi için sualtı aracının 24,13 santim kalınlığında sadece bir penceresi vardı. James Cameron 156 dakikada dünya tabanına indi ve beklenenden daha kısa sürede 70 dakikada yüzeye çıktı. Bu yolculuk 1960 yılından beri çukura yapılan ilk insanlı keşifti. Videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlemiş olduğunuz için size çok teşekkür ederim. İlerleyen süreçte yeni içeriklerle karşınızda bulunmam için kanalıma abone olup, yorum yapıp beğeni atmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler.